Evet, herkese günaydın. Oğlum saate bakmadım lan, dur saate bakayım. Oğlum gene yediniz lan. Gene yediniz. Bugün günlerden bacak omuz. Anladığınız ince. Bacakta gene 3 hareket yapıp belki 4 atıp yani kalf hareketini de yapabilirim. Ben kalf çalışıyorum. Çünkü kalfı çalışmıyorum. O da bacak sonuçta. O niye çalışmıyorum ki? 4 hareket bacak, 3 bacak. Ananın 3 hareket omuz atacağım. Sonra idmanı bitireceğim. Bugün başka da bir şey yok zaten. Gene agam gelecek, onunla takılacağız bir de işte idman bittikten sonra falan filan yani. Onun dışında dün Saltuk'la güzel bir idman attık idmanı. Zaten izlemişsinizdir. Güzel bir idmandı ya. Salonu da beğendiğim bir salon zaten. Buradaki hocalar da gayet samimi, iyi hocalar ya. Samimi bulduğum insanlar. Bir de salonun sessiz sakinliği gerçekten inanılmaz. Saltuk'la beraber o fitness'te çektiğimiz yani HZR Fitness'te, hatta kartlara koyayım o videoyu tekrar. Videoda da hani söylediği gibi hani insan çok geliyor aslında ama o kadar farklı saatlerde geliyorlar ki kalabalık olmuyor salon. O yüzden çok böyle samimi bulduğum bir salon. Öyle. Gene idmanımızı atacağız. Her zamanki gibi geldik okula İTÜ Gym'e. Tek başımıza yapayalnız idman atacağız. Ramazan da galiba birinde, Mart'ın birinde mi ne başlıyormuş? Zaten ben onu dün duydum bu arada, ben bakmamıştım. Hani ben zaten oruç tutacağım. Ben de kata zaten Mart'ta girecektim. Yani müthiş denk geliyor yani. Tam Ramazan'ın başladığı an ben kata girmeyi planlamışım. Haberim yok. Ama şey düşünüyorum, Ramazan'da mesela ben idman atacağım yani %100 atacağım. Aksatmayacağım. İftar sonrası mı yoksa iftar öncesi mi idman atsam onda hala kararsızım. Çünkü şeyden korkuyorum. Mesela acıkmakla ilgili bir problemim yok da susamayla ilgili problemim var. Yani çok susayacağım. Bayağı engel olan bir şey. Nasıl çözerim bilmiyorum. Yorumlarda varsa bir bildiğiniz bir şeyler yazın. Ben engel olamıyorum yani. Çok su içsem de zaten gün içinde lavabom fazla geliyor. Ve ben niye lavabo dedim yani. Çiş işte anasını. Yavaştan idmana kaçayım o zaman. Aradan çıksın. Ondan sonra kapanışta hadi görüşürüz.
Stack up packs to the gas for the week, yeah. Packs to the gas for the week, yeah. Yeah. Dripping on back for the legs, say something. Never tell her back that I never stay running. Sipping on facts, damn, know I got stacks in the lab. Taking bitches straight for another cat. Make shit while I never had shit. Bitch, move, make your motherfucking head split. Hospitalized, never really gon' pay shit. Tell me never really don't chase it. Trees to the play, no
Amına koyayım. Dans okuduyor çalıyor ya.
fake. Hands to the way, niggas know I ain't play. Fast to the break when I switch all day. Stance when I pass to the damn arcade. Stick Up size, read, never mind me. Point to the ground, stick down to the feet. Stay, please stay, bitch, you got no key. Never take a seat.
Sonunda bitirdik idmanı. Sıkıla sıkıla idman attım var ya. Hissiyatlarım güzeldi de sıkıldım ya. Bacak atıyorum mesela. Kalfta yani 3 set attım. Hani artık bıktım yani, bıraktım 3 setten sonra. Omuza da aynı şekilde arka omuza geçtim işte, arka omuza 3 set yaptım, bıraktım. Lateralde de 3 set yaptım. Bu overhead press'te de 3 attım mesela. Bugün yani tam böyle idmanımı atmadım yani. Çok sıkıldım çünkü ya. Ay bu arada inanılmaz uykum geldi bak, ondan olabilir. Esneyip esneyip duyuyorum yani. O yüzden de böyle yorgunluk çöktü, bir sıkılmaya başladım ben de. Dedim neyse yapacağımı yaptım bari gideyim dedim yani. En azından harekette 3 seti yapmaya çalıştım. Oğlum stadyumda iki tane kız niye takla atmaya çalışıyor ama? Aa hala deniyor. Neyse. Onun dışında öyle yani. Her zamanki gibi idmanımızı attık, hallettik. Dümenledik bu sefer. Abi kendinize dikkat edin. Yarın off. Ondan sonraki gün göğüs idmanı var. Göğüs idmanından bu arada bundan sonra Saltuk da galiba bizim İTÜ Gym'e gelecek. Çünkü diğer fitness'teki üyeliği bitiyor. Üniversitedeki salona gelecek. Öyle planladık. O yüzden sabahları Savulacak'la beraber idman atacağız. Onu da görmüş olursunuz. Hem arada özlüyorsunuz zaten. Hani arkadaşlarım da gelip diyor Savuk'la ne zaman video gelecek? Adamlar beni videoda istemiyor. Savuğu istiyor ama. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Göğüs idmanında size Savuk'la görüşeceğiz arkadaşlar.